Anlaşmak üzere. istikametinde otoroldan ayrıldı. Tahlil yolda ilerlemekte. tamam. 45-34 merkez. Galibim hala seyir halindeyiz. Tamam. Ne oldu lan? Vallahi bilmiyorum abi. Benzin bitti galiba. Hayrettin Ç. Bir Ankara komedisi. Star ekranlarında büyük mücadele. Hangisi gerçek Behzatçı? Behzatçı vurdu mu lan buralara? Vuramadı yok. Behzatçı vurdu mu lan buralara? Vuramadı kardeş. Tamam sonra Çevim e gelirim. Betül amcan döndü mü? Beraber döndük. O Betül'ün babaannesinde kalıyor. Uf, sonra çekişmeye gelirim ben. Lan Betül! Babaanneden kullanıyorum seni. Niye Hayrettin Çe? Lan 6 aydır beraberiz. Sanki babaannenle beraberim. Ne biçim iş lan bu? Ama onun evinde kalıyoruz Hayrettin Çe. Ulan onun evinde kalıyoruz ya üçümüz beraber mi yapacağız lan yer yatağında? Ha? Ne alakası var Hayrettin Çe? Sen sus şimdi. Bu kim? En yakın polis arkadaşım. Akma muhabbet kuşu. Muhabbet kuşu mu? Onun lakabı olan. Babaanneni istemiyorum lan. İstemiyorum babaanneni. Onun evinde kalıyoruz Hayrettin Çe. Olmaz. Yapacak bir şey yok. Zaten beş saçları peşinden koşturuyorum. Sus sen. Biraz sonra konuş. Kadın sana ne zararı var Hayrettin Çe? Lan. Ben sana yapacağım biliyorum. Hmm. Alo. Hayrettin Çe burada. Tamam. Fazla konuşamayacağım. Ben seni ararım sonra. Tamam hadi. Hayrettin yaşıyor. Behzatçı türlü oyunlarla Hayrettin'e ulaşmaya çalışır. Sana Hayrettin'in selamını getirdim ya. Evet. Aleyküm selam. Uzun süreden beri tanırım. Vatanını milletini seven bir gariban babasıdır. Ve Behzat Hayrettin'e adım adım yaklaşmaktadır. İyi bak şu fotoğrafa. Karnım aç gözüm pek iyi görmüyor biliyor musun? Ha. Önce anlat. Buranın sahibi. Dün gece bir silah dayayıp kaçırmış. Ha. Sen tanıyor musun peki? Bunu? Gördün mü? Kokoreç almaya gittiydim görmedim. Lan! Lan! Yavaş lan! Yavaş! Hayrettin de boş durmayıp Behzat'ı aramaktadır. Seni bulacağım oğlum. Neredesin lan sen? Behzatçı! Ne oldu? Behzatçı'yı mısın lan sen? Bana bak! Senden olsa olsa Behzatçı olur ya onu söyleyeyim ben sana. Ne, ne, ne dedin sen? Sen ne dedin demin sen? Sen ne dedin? Kimsin lan sen? Ne dedim mi? Duymadın mı yoksa? Bessat Z dedim. Hatta Besat X. Ha daha da fazla alfabede son harf varsa onu söyleyeceğim ama yok. Ulan şerefsiz. Adama ne oldu lan? Kimsin lan sen? Kimsin? Kilimcinin kör oğlu. Sana ne ya? Kimsem kimim ya? Asıl sen kimsin? Bana bak. Ortalıkta beni taklit ediyor musun? Yapma, bunu yapma. Ben Hayrettin Çeyim, tamam mı? Git kendine başka bir harf senin var ya, ecdadını sülaleni s**tim lan. Kimsin lan sen? Oo, Besat Efendi. Ne oldu? Kızdın galiba ha? Bakıyorum da dıtların ay yuka çıktı. Bana bak zaten benim kılık kıyafetimi taklit etmişsin. Saçlar aynı ben. Nerede yaptırıyorsun ha? Nerede yaptırıyorsun? Benim kuaföre mi gidiyorsun Zeytin bunda? Ne yapıyorsun sen? Bak. Her şeyimi aynı çalmışsın be. Bıktım senden be. Bıktım. Bana bak. Saat beşe beş var tamam mı? Yarım saat sonra o hani senin dans ettiğin toprak yol var ya, Apache mi dans yapıyorsun, Ankara havası mı yapıyorsun, ne yapıyorsun anlamadım ben de orada senin ne yapıyorsun. Orada buluşuyoruz senle, Tamam mı? Ha? Sen misin Besatçı'ya, ben miyim Hayrettin göreceğiz bakalım. Harfini değiştir oğlum, harfini değiştir. Harfini değiştir. Harfini değiştir. Harfini değiştir. Aa, Besat abi. Abi dur, abi dur, vurma. Bir de o bulaşırsan da bıçaklarını eline veririm ben. Neyi? Ha, ha, anladım abi, anladım. Sen gerçek Besat C'sin. Hatta sen Be Besat A'sın. Hani Ayfa de harf A ya, o yüzden ben söyledim. Abi bir sıkmasan diyorum, sıkmasan. Hayır. Anladın mı lan? Ha, anladım, anladım abi. Sen sen hakikaten bir numarasın abi. Bu saçı falan da berber yaptı. सुदेखी में वैसे था दाख की तरफ से गिरी जा रहा है।